Futbol severler, UEFA Avrupa Ligi'nde heyecan dolu bir maça tanık olduk. Fenerbahçe'miz Hırvatistan'ın başkenti Zagreb'de zorlu bir mücadeleye çıktı. Maksimir Stadyumunda oynanan karşılaşmada ne yazık ki istediğimiz sonucu alamadık. Maçın başında Dinamo Zagreb'in golüyle geriye düşsek de Szymanski'nin muhteşem vuruşuyla beraberliği yakaladık. Ancak ikinci yarıda işler istediğimiz gibi gitmedi. Ev sahibi takım önce Beljo ile tekrar öne geçti, ardından maçın son anlarında Bakrar'ın golüyle skoru üç bire taşıdı. Bu sonuçla grupta puansız başlangıç yaptık ama önümüzde daha çok maç var. Bir sonraki durağımız kendi evimizde Nice karşısında olacak. Fenerbahçe'mizin bu zorlu deplasman mağlubiyetini telafi edeceğine ve taraftarlarını sevindireceğine eminim. Sizler de bu heyecanlı Avrupa yolculuğunda güncel gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Her maç öncesi ve sonrası en güncel analizler burada olacak. Destekleriniz için teşekkürler.